Teşekkürler Sayın Başkan, kıymetli vekiller. Tabii bu e, yasamanın son günü, bu yasama döneminin e, son e, denetim günü. E, dolayısıyla hükümetin e, geçtiğimiz dönem içerisindeki icraatlarının bir üzerinden geçmek gerekiyor. Bir karnesine bakmak gerekiyor. E, atılan yanlış adımları buradan bir hatırlatmak ki gelecek döneme ışık tutsun, bu hatalar tekrarlanmasın. Yaptıkları doğru bir şey varsa da e, bunun hakkını vermek gerekiyor. Fakat maalesef hükümet için yılın en kötü günü bu karne alacağı gündür. Çünkü bu karne günü yaklaştık sonra hükümeti gerçekten karabasanlar e, basıyor ve e, insan içine çıkmamak için böyle aranan kaçaklar gibi e, davranıyor maalesef. Bazı bakanlardan da bunu bugün için gördük. E, karnesini soranlara hep onlarla dolu e, diyor. Fakat koskoca sıfırlarla ve disiplin suçlarıyla dolu bir karne bekliyor e, maalesef e, hükümetimizi. Dahası önümüzdeki sene bir karnesi olmayacak bu hükümetin. Çünkü okuldan terk e, almış. Önümüzdeki e, yıl büyük ihtimalle bu yıllarda konuşurken e, meclisin sağ tarafında, buradan bakıldığı zaman sağ tarafında yer alacak olan bir yapıyla e, karşı karşıyayız. E, bir noktaya, sabahki tartışmalara e, bir netlik getirmek gerekiyor. Çünkü e, gerçekten toplum içine çıkacak yüz olmadığından çığ gibi e, yükselen e, tepkiler nedeniyle maalesef köstebek gibi davranan, sorulara cevap vermek yerine kaçak dövüşen, kaçmaya çalışan, meclis kürsüsünü e, terk eden e, bakanlarla karşı karşıya kaldık. Gerçekten arkadaşlar böyle e, olmaz. Sorulan sorulara cevap verme bir yükümlülüktür. Çünkü bu soru sadece muhalefet tarafından sorulmuyor. Halk tarafından soruluyor. Toplumun sesidir. Kendi partilerinizde soruyor aslında e, bu soruları ve dolayısıyla bunlara cevap verme bir yükümlülük e, olduğunu hatırlatma ihtiyacı doğuyor maalesef. Şimdi tabii ki e, hükümetin karnesi sıfırlarla dolu dedik ama e, sıfırlarla dolu bir karne aldığı zaman gerçekten karnesi var diye sevinecek bir yapıyla da karşı karşıya. Çünkü ülkede hiçbir alanda, hiçbir sektörde taş taş üstünde kalmadı. Bunların yankıları e, yüksek sesle geliyor, kulakları e, çınlatıyor. Her ama her sektör e, maalesef e, kan ağlıyor ve bu sektör temsilcileri, bu sektör temsilcileri önünüzden de arkanızdan da çok ağır konuşuyor arkadaşlar. Gittiğiniz yerlerde, yaptığınız parti ziyaretleri yaptığınız yerlerde bunlarla e, karşılaştığınızı maalesef görmekteyiz. Keşke böyle olmasaydı. Keşke böyle olmasaydı çünkü olan burada topluma oluyor, e, sektörlere oluyor ama e, burada esnaf kepenk kapatıyor. Kapatmayan esnaf borç batağında. Ee, kepenk kapatmayan esnaf borç batağında değilse banka kuyruklarında. Neden? Kredi çekebilmek için, e, borçlanabilmek için. Üreticiler üretimden geri dönmemek üzere en kötü dönemini yaşıyor tarım işleriyle ilgili alanlar. Üreticiler üretimden bir kere daha geri dönmemek üzere e, koşar ayak bu sektörden kaçıyor ve bununla birlikte de piyasada oluşan pahalılık, oluşan hayat pahalılığı, enflasyon e, can yakıyor. Kamusal hizmetler bağlamında maalesef ortada devlet yokmuş gibi bir hava var. Kamusal hizmetlerde, yani sağlığa ayrılan bütçe ile, eğitime ayrılan bütçe ile ulaştırmadaki rezil, rüsva yönetim yüzünden bu gibi alanlarda devletin asli görevi olan bu kamusal e, hizmetlerde maalesef ülkede bir devlet, bir hükümet yokmuş gibi bir hava oluşuyor değerli arkadaşlar. Bununla birlikte e, siz eğitimde kamusal eğitimi sağlayamazsanız, sağlıkta e, kamusal sağlık kurumlarına, kuruluşlarına yeterli hizmeti veremezseniz, bu bütçeniz size yetersizse, bununla birlikte bu halk, bu toplum özel sağlık kuruluşlarına, özel eğitim kurumlarına her yıl milyarlarca lira e, harcarsa burada hükümetin kendini sorgulaması gerekiyor. Bakın, eğer bu hizmetler, asli görev olan hizmetler tam takır yerine getirilmiş olsaydı bugün itibariyle devletten alacak olan hizmetler e, alınamıyor diye özele ödenen kaynaklar piyasaya aktarılacaktı ve bu da devlet gelirlerine yansıyacaktı. Fakat maalesef e, buradan halkı mahrum bıraktığınız zaman e, olan yine e, önce topluma, halka, sonra ise e, hükümetin bütçesine, maliyeye oluyor. Şimdi tabii ki hükümetin karnesinde bence en önemli nokta matematik. Çünkü bu matematik e, biliminden, ilminden uzak, e, matematiğe böyle e, düşman, e, antipatisi olan e, hükümetlerde işler yolunda gitmiyor. Matematik konusunda bazı e, vekiller, bazı bakanlar e, böyle profesör, profesör edası ile e, konuşurken gerçekten halk, bizler de aslında yedi kere sekizin kaç ettiğini bildiğinden gerçekten şüphemiz var. Bazen öyle yasalar, bazen öyle yasa gücünde kararnamelerle maliyeye yön verilmeye çalışıyor ki, e, kararlar alınıyor ki gerçekten bundan şüphemiz e, olabiliyor. E, tabii ki bu hesap kitap bilmeyen yapı, rekor bütçe açığı, borçlanmadan geçtim maaş ödemeyi bir iğne iplik bile devletin kurumlarına, kuruluşlarına e, alamayan tarihi bir ekonomik çöküşün eşiğine getiriyor. Daha farklı bir şey maalesef e, beklenmezdi. Bu matematikte ilkokul bilgi seviyesinden e, yoksun yapı örneğin. Su konusu çok konuşuldu diye tekrardan altını çizmek istiyorum.
Eğer su tüketimi bu hızla giderse Türkiye Cumhuriyeti'nden gelen yetmiş beş milyon metreküp suyun on yıl sonra kullanım suyu olarak kullanılmak zorunda kalacağını hesaplayamıyor. Ve bununla birlikte de zor durumda olan tarımsal ve hayvansal üreticiler için tarıma, üretime can suyu e, söylemleriyle üreticiler kandırılmaya çalışılıyor. Geçici bir mutluluk verilmeye çalışılıyor. Bakın on yıl sonra bu suyu tüketim suyu olarak kullanacağız ve e, milyarlarca liralık e, yatırımlarla birlikte belli başlı alanlara su götürülüp sanki oradaki e, üretim e, önümüzdeki dönemde devam edebilecekmiş gibi bir hava yaratılıyor. Böyle olmayacak arkadaşlar. Yani eğer biz bugün itibariyle önü, Türkiye'den su geldiği zaman da önümüze konulan projeksiyonda iki bin kırk dört yılında tüketilecek olan suyu tüketiyorsak e, yetmiş beş milyon metreküp su on yıla kalmaz, on iki yıla kalmaz ne olacak? E, evlerde, hanelerde kullanılacak. Dolayısıyla siz e, üreticilere aha size su getirdim, buyurun üretim yapın, buyurun narinciye bahçesi yapın, e, buyurun sera yapın mesaraya diyeceksiniz. Bu yatırımlar yapılacak. Fakat ondan sonra diyeceksiniz ki yanlış hesapladım arkadaşlar, kusura bakmayın. E, hanelerde su kalmadı. Dolayısıyla ben size bu suyu kesiyorum mu diyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Bunlarla ilgili hiçbir ama hiçbir planlama yok. Sadece e, işin reklam boyutu var. E, siyasi olarak nemalanmaya çalışılan bir başlık olarak kalıyor önümüzde. Birkaç yıl sonra e, böyle giderse oraya üretim yaptırmak için götürdüğünüz suyun yerine sadece e, boş su boruları e, hatlarının kalacağı projelerle maalesef e, lafazanlıkla günler geçiriliyor. Şimdi iki bin yirmi üç yılının e, Nisan-Mayıs aylarında çok büyük tartışmalar yaşandı. Bu tartışmalar neydi? Kaleci Güç Sözleşmesi'nin imzalanması öncesinde adrese teslim bir peşkeş yapılsın diye kamu ihale yasasında bir değişiklik yapılıyordu. Aksa'yla yeni bir sözleşme imzalamak için. Hükümet dedi ki, Üstel hükümeti, ya Kaleci Güç Sözleşmesi'nin imzalanması için bana bu yasayı geçirecek bu meclis ya da başka hiçbir yasa geçirmeyeceğim. üç hafta dört hafta boyunca çok yoğun eylemler yaşanmasına rağmen e, bu yasa tasarısı geçti ve Kara Temmuz diyeceğim o Temmuz ayına, iki bin yirmi üçün e, Temmuz ayına. O Kara Temmuz'da hem Kaleci Güç Sözleşmesi imzalandı hem de Emrullah Turanlı'nın şirketine elli dokuz milyon euro ve bugün itibariyle belki de on milyonlarca dolar daha haksız kazanç elde edebileceği yeni sözleşmeler imzalanacak olan bir ek sözleşme beşe imza atıldı o Kara Temmuz'dan.
Şimdi o dönem içerisinde örneğin matematik duayenleri, hükümetin matematik duayenleri ne diyordu? Yatırım yapacak paramız yok diyordu. Biz de diyorduk yatırım yapın ve kaleci güç sözleşmesini e, uzatmayın. Yaptığı hizmetlerden dolayı Aksa'ya teşekkür edip gönderin. Çünkü yatırım yapılması durumunda enerji maliyetlerinin aşağı gideceği, e, ilkokul çocuğunun ilkokuldan matematikten başarıyla mezun olmuş olan bir çocuğun hesaplayabileceği basit denklemlerdi bunlar. Ama e, ne oldu? Yatırım için para yok dediler. Yatırım için ne kadar kaynak gerekiyordu? Aksa'nın devreden çıkarılması için çıplak haliyle elli altmış milyon dolar bandında bir e, santral yatırımı e, gerekiyordu. elli altmış milyon dolar yok dedi hükümet. elli altmış milyon doları ben nereden bulacağım dedi. Ama imzalanan kaleci güç sözleşmesiyle ne yapıldı değerli arkadaşlar? iki yüz elli milyon dolara, yani iki milyar kilowatt saat kullanılırsa neredeyse yüzde yüz zamlanmıştır elektrik. Yatırım yapmakla Aksa'yla devam etmek arasındaki ayrımda iki katla çıkmıştır. Yani on milyar T L, yani iki yüz elli milyon dolar bir yılda, bir yılda fazladan kaynak ödüyor bu halk. Aksa bu ülkede kalsın diye ve o günkü hükümet komitede de genel kurulda ne demişti? elli altmış milyon dolarım yok. Bakın on beş yıllık sözleşme bir yılda sadece iki yüz elli milyon dolara patladı bize. Aksa bu ülkede kalsın diye imzalanan sözleşme. Aksa gelecek ve elektrik ucuzlayacak diyen matematik e, zekası elektrik fiyatlarını değerli arkadaşlar bu ülkede iki katına çıkardı. Güngör katı atık çöplük alanı ihalesi. Gerçekten e, bir utanç abidesidir e, Güngör çöplük alanı. O Güngör çöplük alanının rehabilite edilmesi, e, oradan e, geri dönüşüm yapılması, çöpten kurtulmamız gerçekten önemlidir. Oradan enerji çıkacaksa da enerji maliyetlerini yükseltmeyecek şekilde e, bu e, elektrik enerjisinin sisteme katılması da önemlidir. Ama öyle bir ihale şartnamesi çıktı ki arkadaşlar, bakın yani e, ilkokul seviyesindeki matematikten geçer not almış bir çocuğun e, çocuğa sormuş olsanız yirmi milyon dolarlık ihaleyle kırk dokuz yıllık bir yap işlet devret özelleştirme modeliyle bir milyar dolarlık adrese teslim bir şirkete rant kapısı açacak olan bir sözleşmeye imza atılmak üzereydi ki o dönem içerisinde e, yapılan eleştiriler kamuoyunun e, gösterdiği reaksiyon neticesinde çok şükür diyeceğim bu e, ihale olmadı ama böyle de kalması doğru değildir. Düzgün, sürdürülebilir, geri dönüşüm yapılacağı, oradan e, enerji üretilebilecek e, çevre dostu bir yapıyla orasının rehabilite edilmesi önemlidir. Modeller tekrardan konuşulur ama o da battos oldu. Bakın matematik.
Şans oyunları hizmetler vergisi. Kumarhanelerden alınan şans oyunları hizmetler vergisi. Önümüze bilgiler geldi, veriler geldi ve hiçbir zaman ama hiçbir zaman şans oyunları hizmetler vergisinin e, yarıya indirilmesiyle devletin gelir kalemlerinin e, artmayacağını komitede de genel kurulda da dillendirdik, söyledik. Ne yaptılar? Bu matematik dehaları şans oyunları hizmetler vergisini yüzde ondan beşe düşürüp devlet gelirlerini artıracağız dediler. Arkadaşlar güldüler bize. Güldüler bize. Türkiye Cumhuriyeti'ndeki yetkililer bile bu e, söyleme, bu açılıma gerçekten güldüler. Rezil kepaze olduk ve sonunda da ne oldu? Devlet gelirleri maalesef bu alanda çok ciddi miktarda e, azaldı. Limanların özelleştirme ihalesi arkadaşlar. Limanların özel- nasıl bir hesap yapıldı, nasıl bir kitap yapıldı? Liman İşleri Şirketi vardı. Liman İşleri Şirketi'nin gelir kalemleri belliydi. Devlet bunları e, görebiliyordu. Yüzde yüz e, bunlar devletin denetiminde olması gereken, e, görülebilir olması gerekiyordu buradaki veriler e, hükümete, devlete. Fakat burada limanların özelleştirmesiyle ilgili çıkılan ihalede yıllık olarak elleştirme işlerinden elde edilen gelir, kirli rakamlardır bunlar. E, on milyon dolar bile gelir yazamıyorken, değerli arkadaşlar, on milyon dolar gelir yazamıyorken kırk dokuz yılda yap işlet devret modelinde ne yapılıyor? bir milyar dolarlık ilgili yatırımcıdan, yani ihaleye teklif atacak olandan yatırım bekleniyor. Yatırım kalemi bekleniyor. Bakın, yılda on milyon dolar elleştirme işlerinden, ki esas gelir kaynağı budur, gelir elde eden bir yapı için ön rapora göre yapılacak olan, kaleci yapılacak olan o e, devasal liman için bir milyar doların üzerine yatırım bekleniyor. Ve diyorsunuz ki al, yıllık bu on milyon dolarla, yani elli yılda beş yüz milyon dolar gelirle e, bir milyar dolarlık yatırım yap ve bundan da kar et. Bakın, bu ilkokul seviyesindeki matematik e, bilgisiyle olmayacak bir iştir. Fakat ihaleye böyle çıkılıyor. Peki buradaki amaç neydi? Buradaki amaç e, E, bitiyor Sayın Bakan. E, dolayısıyla ihaleyi birisi alsın ama e, liman işletmeciyle ilgili e, uğraşsa da olur, uğraşmasa da olur. Başka işlerde uğraşsa e, bizim için yine olur diyen bir yapım vardı burada. Neydi? Bunu anlamadık gerçekten. Bakın, e, yılda on milyon dolarlık gelir, elli yılda fakat karşılığında bir milyar dolarlık yatırım beklenen bir ön rapor.
Evet. Türkçeden mesela hükümet kaç aldı? Yani gerçekten e, bazı yasalar geliyor. E, komiteden geçmesi çok uzun sürüyor ama bunu da e, kamuoyuyla paylaşmak gerekiyor. Değerli arkadaşlar, yani bir Türkçesini bir Türkçe hocasına lütfen ama lütfen kontrol ettirin ya. Gerçekten utanıyoruz bazı yasalar gelirken gerekçesini okuduğumuzda oradaki maddelere yazılan e, ifadelerde meclisi de rezil ediyorsunuz, kendisi, e, kendinizi de rezil ediyorsunuz ve komite aşamasına genel kurula e, gelmesi sevki gereksiz uzuyor. Toparlıyorum Sayın Başkan. Eee... Sözlerimi sonlandırırken son olarak değineyim. Din kültürü ve ahlak bilgisi. Buradan bile sıfır aldınız arkadaşlar. Buradan bile sıfır aldınız. Bakın, bakın başörtüsü e, tüzüğünde hükümetin duruşu neydi? Onun dışında ise geçtiğimiz günlerde sabah üçe kadar, sabahın dördüne kadar bu hükümet niye burada hiçbir yasada göstermediği özveriyi gösterdi ve mesai yaptı? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarının e, kumarhanelere girebilmesi için ekonomik olarak elde ettikleri bil, e, birikimleri, kaynağı o kumarhanelerin kasasına bırakmak için maalesef değerli arkadaşlar sabahın üçüne kadar on beş saat boyunca mücadele verdiniz. Evet, e, tabii ki bu yapılanlarla e, birlikte görünen o ki hükümet e, önümüzdeki dönemde seçilmemek için, iktidar olmamak için ve bu yarattıkları enkazı Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin omuzlarına bırakmak için uğraşıyor. Bizim için hiç sorun değil. Bıraktığınız enkaz ne kadar büyük olursa olsun bu toplum için gereken her şeyi yapacağız ve aydınlık günler, refah içinde olan günler e, kapımızdadır. E, hayırlısı olsun diyorum. Denetimin e, son günüdür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Sayın Şahiner teşekkürler. Sorunuz mu?
Sayın Şah,
Buyurun Sayın Bakan.
konuşmacı önce son konuşmayı yaptı. Teşekkür ederiz. Matematiğim iyi dedi. Süreyi tutturamadı. Ben buradan konuşmak istemem. Yani bu konuyu konuşmak istemem.
Evet.
Matematiği iyi olduğu için bir şey sormak isterim.
Tabii ki.
G S M operatörlerinin ya işlet devret formülüyle yapıp devretme süresi geldiğinde C T P hükümeti olarak Maliye Bakanlığı, Başbakanlık nasıl bir hesap yaptığınızda bu matematik çok kuvvetliydi. Sıfırdan devralacağınız operatörlüğü çok cüzi paralarla uzattınız.
Evet.
Bunun matematiğini de bize anladın ki halkımız da bizi dinleyen herkes duysun.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Hemen pazartesi, hemen pazartesi bütün verileri alalım.
Teşekkür ederim.
E, hepsini konuşuruz e, Hakan Dinçyürek. Verilerle her şeyi konuşuruz, merak etmeyin. Masaya dökeriz. Teşekkürler.